Hiç kendinizi değersiz hissettiğiniz anlara döndünüz mü? Belki biri size haksızlık etti, belki de yeterince görünmediğinizi hissettiniz. Peki, hiç düşündünüz mü? Bu hislerin kökü çocukluğunuzda gizli olabilir mi? Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle belki de hayatınızın derinlerine dokunacak bir konuyu konuşacağız. Çocukluk ve ergenlik dönemlerimizin bugünkü duygularımıza ve davranışlarımıza etkisi. Hazırsanız başlayalım. Çocukluğumuz bir anlamda gelecekteki benliğimizin temelini oluşturur. O zamanlar kendimizi yeterli ve değerli hissettik mi? Yoksa görünmez, önemsiz mi gördük? Bu sorular önemli çünkü bugünkü pek çok psikolojik, hatta fizyolojik sorunun kökeni çocuklukta yaşadığımız deneyimlere dayanıyor. Belki öfke problemleri yaşıyoruz, belki ilişkilerimizde sürekli sorunlar çıkıyor ya da kendimize güvenmekte zorlanıyoruz. Peki neden? Çoğu zaman bu hikayenin kökeninde ebeveynlerimizle olan ilişkilerimiz yatıyor. Ama burada bir şey çok önemli. Travmatik bir deneyim yaşamak için illa büyük bir kötülük görmek gerekmez. Bazen yalnızca hissetmediğimiz sevgi ya da göremediğimiz ilgi bile derin yaralar açabilir. Düşünün. Belki ebeveynleriniz iş yoğunluğundan size yeterince vakit ayıramadı. Belki evde başka biri daha fazla ilgiye ihtiyaç duyuyordu ve kendinizi hep ikinci planda hissettiniz. Ya da anneniz kendi sorunlarını sizinle paylaşarak sizi bir yetişkin gibi görmeye çalıştı. Bunlar kötü niyetle yapılmış şeyler değil. Ama bazen iyi niyetle yapılan bu davranışlar bile çocuk ruhunda derin izler bırakabiliyor. Bir çocuk olarak yaşınızdan büyük problemlerle karşılaşıp çözmeye çalıştığınızı hayal edin. Bu yüklerin altında ezildiğinizde, yetişkinlikte ya her şeyi kontrol etmek isteyen bir kurtarıcı ya da kendini geri çeken ve güvensiz bir birey olabilirsiniz. Bugün biri sınırlarımızı ihlal ettiğinde, bizi yok saydığında o küçük çocuk geri dönüyor. Dışarıdan yetişkin gibi görünsek de içimizde o gözleri dolu, dudağını büzmüş çocuk hala duruyor. İşte bu içimizdeki yaralı çocuk ve bu çocuk bugün hissettiğimiz pek çok duygunun kaynağı. Peki, bu yaralı çocukla ne yapabiliriz? Onunla yüzleşmek ve yaralarını sarmak kolay bir süreç değil ama imkansız da değil. İçimizdeki çocuğa o zamanlar eksik kalan sevgiyi, ilgiyi ve şefkati şimdi biz verebiliriz. Bu sürece kendine ebeveynlik diyoruz. Kendine ebeveynlik, öz şefkat ve farkındalık gerektirir. Örneğin, çocukken duymayı istediğiniz sözleri şimdi kendinize söyleyebilirsiniz. Sen değerlisin, sana inanıyorum, yanındayım. Ya da bir günlüğe yazılar yazabilir, geçmişteki o çocukla bir diyalog başlatabilirsiniz. Bu, iyileşme yolunda atılacak ilk adımdır.
Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak ya da profesyonel destek almak isterseniz bir terapist size rehberlik edebilir. Ama unutmayın, her şey farkındalıkla başlar. Biz bu kanalda sizin için rehber niteliğinde içerikler hazırlıyoruz. Bu yolculuğunuzu kolaylaştıracak videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, bizi takip edebilirsiniz. Peki, sizin çocukluk deneyimleriniz bugünkü hayatınızı nasıl etkiliyor? Yorumlarda paylaşın ve birlikte konuşalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.